Lan! Aa! Geliyor geliyor. Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Barney görüntülü arayacağız dostlar. Barney kim diye bilmiyorsanız arkadaşlar, Barney mor bir dinozor. Ha, şuraya fotoğrafını bırakmışımdır. Evet, Barney'i bugün görüntülü bir şekilde arayacağız dostlarım. Barney normalde bu arada Amerika'da falan bir popüler çizgi film arkadaşlar. Bugün Jester abimizin bir videosunu izleyeceğiz ve ondan sonra ben de arayacağım. Bakalım başımıza neler gelecek. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka ama mutlaka aşağıda video ben unutmayın. Ben videoyu şu anda sizin için açarken aşağıdan sosyal medya hesaplarımı takip et etmediyseniz edin yani. Edin. Edin, adamsınız. Her neyse, siz de videoya like atın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi daha fazla unutmayın. Videomuza başlayalım dostlarım. Bakalım Barney. Barney bilenler yorumlara yazsın. Ben Barney'i biliyordum diyenler. Bilmeyenler de öğrensin bu videoda. Hadi başlayalım. Evet dostlarım, şimdi Jester abimizin videosuna geldik.
During the devil's hour, he is known to rip people apart, eat people in their entirety, and terrorize entire cities.
Şimdi bu da ne yapacağından bahsediyor. Şeytanın saatinde, yani biliyorsunuz gece üçte. Gece üçte bu Barney'i görüntülü arayacağız arkadaşlar.
And tonight, I plan on calling him on FaceTime.
Onu yüz yüze aramayı planlıyorum falan filan diyor.
That is, if I can find his phone number.
FaceTime şeklinde bir arayacağız falan filan diyor arkadaşlar. Bakalım şimdi onun önce bir telefon numarasını arıyor. Böyle mi arıyorsun gerçekten? What's the Barney phone yazıyor. <laughs> Barney, Barney'nin numarasını arıyor şu an. Barney o dinozor işte arkadaşlar. O dinozorun adı Barney. Aa, buradaki dinozorun adı Barney. Şimdi şu an bunun e, numarasını arıyor.
I found it.
Tamam, bulmuş.
So, it took a while to find the phone number, but this website, this official website, I did find the correct Barney phone number, so let's give it a call.
Telefon numarasını bulması biraz geç olmuş. Ama ben buldum. Evet, isterseniz ben de görüntülü bir şekilde arayacağım ama yeterli sayıda like gelirse arkadaşlar, benim de görüntülü bir şekilde arayıp onunla dışarıda buluşmamı istiyorsanız mutlaka yorumlar kısmına yazmayı ve videoyu mutlaka beğenmeyi unutmayın.
Okay, so as you guys can see, I have Barney's phone number right here in my phone. Sure about this, bro? I don't know, guys. I feel like it's not that scary, but at the same time, I've always wanted to see Barney in person.
iki bin üç bin like olursa çekeceğim arkadaşlar. Neyse. Şimdi Barney şu an aslında gece üçte aramamız biraz
I don't know about you.
Barney, this is the first time we've ever done anything related to Barney, so I don't know if this is gonna be like really, really bad, or who knows, maybe he's like actually a good person at three A M We don't know.
korkunç ama küçükken Barney'i izliyormuş arkadaşlar. Jester ve onu sürekli böyle görmek istermiş gerçekten, böyle realde, yani gerçek hayatta görmek istediğinden bahsediyor.
I don't think so, bro.
İşte bugün de gece üçte onu arayacağız diyor. Gece üçte aramasının da sebebi video çekiyor işte, o yüzden. Şu an Barney FaceTime arıyor. Hadi bakalım neler olacak.
We like sang him his song. Do you remember his song?
Sence bundan hoşlanacak mı falan filan
Dude, of course I remember his song,
I
diyor.
man.
love you. You yeah, that's a
Yeah.
Evet, senin Barney'i sevdiğini biliyorum falan filan diyor.
classic, guys. Maybe we can sing that to him and maybe he'll be happy about it.
Ya Barney'nin böyle garip garip şarkıları varmış.
I don't know.
Maybe.
Ben de daha önce hiç Ba
Wait. Wait, it picked up.
Ay, aa, Barney'nin şarkısıymış bu. I love you, you love me.
Wait, what?
Oha! Barney'e bak.
Dude, is that you?
Öldür öldür diyor az önce Barney. El, Barney sen misin diyor. Elbette benim diyor. Ne oluyor lan? Oha! Barney şu an...
Evil, where, where's regular Barney?
Arkadaşlar. Ne oluyor lan? Ne? Neredesin Barney diyor. Nerede miyim?
That's the part next door.
Park. Evin, Jester'ın evinin yanındaki parktaymış. Ulan dur. Ne oluyor? Parka git falan diyor.
Oh no.
İnsanları öldüreceğim, onlara zarar vereceğim, inciteceğim onları diyor. Ne oluyor lan? Oğlum
See, see, dude, you just
Bro, yeah.
ciddi mi acaba bu konuda? Ne oluyor oğlum?
What the hell?
Parkın yanına git yoksa insanlara zarar vereceğim diyor.
Dude, Barney, bro. What the hell just happened, guys?
Jester'ı parka çağırdı.
What the hell?
Evinin yanında Jester'ın bir park var arkadaşlar.
We actually spoke the, the real Barney, bro.
<laughs> Yakın, yani sürekli izlediğim için biliyorum.
It looked exactly like him.
He's down the freaking road, man.
Jester'ın evinin yanında bir park var. Şu ileride e, orayı oradan bahsediyor. Oraya git diyor.
Oh, dude, he said he was gonna hurt people.
I don't know about you, but I've never seen Barney in real life, and I grew up watching the show, so this might be something I'm kind of interested in doing.
Şimdi Allah Allah. İnsanları incittiğini falan söylemiş. Şimdi Allah Allah. Gidecek mi acaba?
Dude, literally twenty minutes ago, you were telling me that Barney rips people apart at the time, and now you want to go to the park and see him?
Az önce yirmi dakika önce insanları parçalarına ayırdığını söyledi dedi.
I don't know, bro.
Bilmiyorum diyor.
Uh, I don't know, man. I, th I think it's worth it, guys.
Abi ne olacak?
I've never seen him in person.
Gitmeyecek misiniz?
I, I don't think anyone's ever seen him, so I think the question is here.
Daha önce şahsen hiç görmedim diyor. Allah Allah.
Is it worth to bring the camera and go and try to find him, or is it better to just stay safe in the home?
Şimdi soru şu, oraya gideceğim ama oraya kamerayı götürmeye değer mi diyor. Sen tabii değer oğlum.
I think we should go bring the camera and sneak around and try to record him.
Onu kaydetmen lazım. Tamam. Kamerayla etrafında dolaşacağız ve Barney'i kaydedeceğiz diyor.
We've never seen Barney before.
Video kaydını alacağız diyor.
Maybe getting like a glimpse of him, like in real life with the camera.
Tamam.
Even just a little glimpse, you know?
Şimdi kamera gerçek hayatta ilk defa kameralara yakalanacak Barney diyor.
We try to make it as safe as possible. We go to the park, get footage of him.
Gerçek bir şekilde.
That's it.
Çıkıyoruz evet, bir birkaç bir süre sonra. Su içeceğim arkadaşlar.
Do you see anything, bro?
I don't see no Barney, bro.
Down there somewhere, but it's too dark, bro. We might have to get closer.
Bir şeyler görüyor musun diye soru da bir şeyler görmedi. Siz de susadınız değil mi?
All right.
Ben, ben su içince bile susadınız değil mi?
You ready, bro?
Hadi hadi.
Dude, it's
Hadi durdurdum videoyu. Bir su için gelin hadi. Hadi bekliyorum. Tamam, siz videoyu durdurabilirsiniz gerçekten. Tamam.
freezing out, man.
Tamam. Su içip gelmişsiniz.
Okay, guys, so this is the creepypasta.
<laughs> Su içip gelmişsiniz. Tamam, devam edelim şimdi.
It's honestly very underwhelming, and I can't really see much.
Şimdi e, dürüst olmam gerekirse bunu yapmak istediğinden emin değilim tarzı bir şeyler diyorlar ama
Yeah, not. I don't see no Barney right now.
And there's a lot of snow.
bakalım Barney'e ilk defa etrafta kar yağmış ha.
A lot. Jesus.
Jesus.
So, we're gonna see.
Jesus Christ.
This is the park that we saw in the actual FaceTime, but from what I can see, <laughs> there is no Barney anywhere.
Neyse gidiyorlar şimdi parka doğru da parkta kar içinde lan. FaceTime aradığında burada olduğundan bahsetmişti ama şu an burada yok diye güldü böyle ve kinayeli gülüş abi.
So let's get a little bit closer and get a better look at this.
Kinayeli minaye.
You watch Barney growing up?
Ben bugün ne güzel konuştum. Kinaye minaye böyle.
All the time. I would watch it every morning.
Kinayeli bir gülüş yaptı arkadaşlar.
Bro,
Neyse.
Barney was on.
it was literally, literally my favorite show. Every single day I would be sure to include Barney in there, some way, somehow.
Üstündeki çok güzelmiş lan. <laughs> Dikkatimi çekti. Neyse. Şimdi ne oldu? Buraya geldiler.
And now we're literally hunting him down.
Şimdi Barney'i avlıyoruz falan diyor.
He said he was here.
Tamam. Burada olduğunu söyledi diyor.
Yeah, do you see anything?
Ama bir şey görüyor musun diyor. Hiçbir şey, herhangi bir şey görüyor musun diyor.
I don't see anything, bro.
Hiçbir şey görmüyorum diyor.
It's so cold too, man.
Çok soğuk diyor.
It's so cold.
Evet bayağı soğuk. Etrafın karlardan belli oluyor zaten.
See him.
Harbi so...
Oh, wait, wait, wait.
Ne oluyor lan? Bir şey vardı bak.
<laughs> I thought I saw something, I swear to God.
Orada. Yemin edebilirim orada bir şey gördüm diyor.
Well, take a look. Let's look around. Let's see. Is there anything?
Tamam etrafta biraz daha gezinelim diyor.
Maybe, maybe he's in the slide somewhere.
Oğlum bak arkadan gerilimli müzik müzik falan verdi.
Maybe he's around this play structure.
Korktum ya.
I don't see anything.
Allah Allah. Neyse.
Oh, wait. Look.
Etraf herhangi...
What was that?
O ne diyor?
What was that?
Bir şey duydu herhalde.
There's a bunch of trees over there. You think he's like peeking at us through there?
Ağaçların oradan gelmiş olabilir diyor.
I don't know, bro.
Allah Allah.
It sounded like a like little scream. I don't know.
Böyle küçük bir
That's kind of weird. I know if
Dude, I feel like he's, he's sneaking up on us or something.
çığlığa benziyordu diyor. Böyle küçük kısık sesli bir çığlığa benziyordu.
Here, here, let me
Tamam, kamerayı ona verdi ve gizlice yaklaşacaklar şimdi.
Trees are literally the perfect height and size. You could easily hide behind this.
Allah Allah.
Do you see any purple though?
I feel like if he was like hiding too.
Mor, Barney mor ya, mor bir şey görüyor musun diyor.
Anywhere, you should be able to see him perfectly. He's pink and purple.
Allah Allah. Ya pörp, yani ma- pembe mor renklerinde bir birisi nasıl ağaçların oraya saklanabilir?
And it, and from the friggin' FaceTime, it looked like he was like the actual size of Barney.
Renkler zıt falan diyor da.
You know what? From the FaceTime, he was kind of far from approximate.
Allah Allah. Barney zaten bir dinozor oğlum, kocaman bir şey. Onun orada saklansa görürdünüz zaten.
Oh, dude, what if he's like right over this hill?
Allah Allah. Burada bekle diyor.
What is that?
Dur.
What is that? You hear that?
O ne?
What is that?
Oğlum bak germeyin beni lan. Bir şey oluyorsa olsun. Bir oradan bir oradan dönüp duruyorlar, korktum ya.
It sounded like a walk.
Allah Allah. Bir şey var mı?
Anything over there? No?
Yani hiçbir şey görmüyorum
I don't see nothing, bro.
I thought I heard something again.
burada diyor.
I heard like
Maybe foot.
Bir şey duydum sandım ama bir şey yok diyor.
it's like snow, like something walking in the snow.
Bro, that's what I heard too.
Karda yürüyen bir şey diyor. Evet, karda yürüme sesini duyarsınız zaten. Sakin olsanız abi. Barney.
Barney, are you here?
Barney burada mısın diyor.
I know you're here somewhere.
Ee, burada olduğunu, bur buralarda olduğunu biliyorum diyor.
We're here. We're trying to find you, okay?
Seni bulmamızı istiyorsan buradayız diyor.
You have to show yourself, otherwise we'll have no
Neredesin? Kendini göster tarzı konuşuyor şu anda da.
I don't know if this is a good idea, bro.
Ben gerildim arkadaşlar. Hiçbir yerden çıkmıyor.
I have an idea.
Bak çıksa korkmayacağım.
Let's call him FaceTime. We'll hear his phone, we'll know exactly where the hell he is.
Yani etraftan çıkmıyor ya, ondan korkuyorum. Şimdi bir daha FaceTime arayacaklar sanırım. Nerede olduğunu duymak için arıyorlar şu an.
Listen.
Yo, aramıyor. Arayacak mı?
Yo, what?
Ha, arıyor.
Where is that?
Telefonu çalıyor bak.
That's the other structure.
Bak Barney'nin telefonu çalıyor buralarda. Gidiyorlar bak.
I don't know, I don't see no freaking
Bak en başta bir şey gördüm dedim size. Çalıyor telefonu.
Dude, look, what?
Ne oldu?
That's a phone.
Barney'nin telefonu.
What the hell?
Aa, burada.
Wait, if Barney's phone's here,
Is that?
Barney'nin telefonu burada da Barney nerede?
Barney?
Aa! Lan! Dur, ne oluyor? Allah kahretsin, kaç kaç kaç.
Go, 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 go.
Allah belanı versin, çok korktum.
Oh,
Oo! Geliyor geliyor. Oğlum dur. Koş koş koş.
he, he's unlocked.
Anam.
Okay.
Ne oldu lan öyle? Yemin ediyorum var ya, yerimden zıpladım ha. Çabuk binin arabaya. Oğlum o ne öyle? Allah'ım.
let's go, let's go, let's go, let's go.
Çabuk.
What the hell?
Allah kahretsin.
How's Barney here? I don't know, bro.
Çalıştır arabayı, çalıştır. Gidin şuradan.
He's literally right there.
Nerede?
He's literally right there, bro.
Oralarda bir yerler. Git git git. Huh.
Walk.
Eve geldiler.
We're good, we're good, we're good.
Eve geldiler arkadaşlar.
Okay, let's just, let's just end it, bro. Okay, guys.
Huh.
I cannot believe what we just saw.
Tamam, videoyu bitirecekler.
I've never made a video with Barney in my entire life, and the first time I decide to, we actually get real footage of Barney chasing us down.
Ama Allah kahretsin, çok korktum ya. Allah. Hayatım boyunca ilk defa böyle bir şey karar verdim. Yani Barney'i ilk defa gördüm falan bir şeyler diyor.
So if you guys wanna see another video with Barney, comment down below what type of videos you guys wanna see.
Yani bizi kovalayan bir Barney görmeyi planlamıyordum videoyu çekmeden önce diyor.
Smash thirty thousand likes if you enjoyed the video.
Of ya. Neyse, like falan istiyor şimdi.
Be sure to subscribe to my channel.
Burada e, videonun sonuna geliyor arkadaşlar. Bu saatten sonra videoda bir şey olmuyor.
Check out my boy Hype Mike. And until next time, guys, peace out.
Görüşürüz Jesse.
Boom. Bay bay. Dur lan, ben daha kapatmadım videoyu. Umarım videomu beğenmişsinizdir dostlarım. Siz de daha fazla bu şekilde video istiyorsanız, benim de Barney ile birlikte parkta buluşmamı istiyorsanız dostlarım, mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben de görüntülü bir şekilde arayacağım ve Barney ile parkta buluşmayı deneyeceğim dostlarım. O yüzden istiyorsanız mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben şimdi kaçıyorum buradan. Aşağıda iki tane farklı video çıktı. Hangisini izlemenizi onu izlemeye devam etmeyi unutmayın. Hala video like atmanızı, like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Kanallarıma da abone olun. Bay bay.